Bankalardan kredi veya kredi kartı alamayanlar. KKB puanım düşük, banka sicilim bozuk, borçlarımı ödedim ama 5 yıl beklemem gerekiyor tarzında düşüncede olan kardeşlerim, bu videoyu sonuna kadar dinlersen alma ihtimalin yükselebilir kardeşim. Ben sana nacizane şimdi tavsiyede bulunacağım. Öncelikle size kanun maddelerini göstereceğim. Sonra hazırladığımız dilekçenin ekran görüntüsünü göstereceğim. Ve sonra ne yapmanız gerektiğiyle ilgili bazı bilgiler vereceğim. Öncelikle bu videoyu beğen tuşuna bas, kanala abone ol ve videoyu da her yerde paylaşırsan sevinirim kardeşim. Şimdi öncelikle arkadaşlar 2020 yılında 7226 sayılı bir kanun çıktı. 2020 yılının 26 Mart'ta ve kabul tarihi 25.03.2020 ekranlara geliyor. Buyurun. Bakın arkadaşlar burada ne diyor? Kredi ve kredi kartı borçlarına ilişkin kayıtların dikkate alınmaması hakkında aşağıda geçici madde eklenmiştir. Sicilinizin silinmesi değil, dikkate alınmayacak diyor. Ne diyor? Ana para veya taksit ödeme tarihi 24.03.2020 tarihinden önce olanların kullandığı nakdi ve gayri nakdi kredilerin ana para veya fiillerine ilişkin ödemelerini aksatan gerçek ve tüzel kişilerin, ticari faaliyette bulunan veya bulunmayan gerçek kişilerin ve kredi müşterilerinin karşılıksız çıkan çek, protesto edilmiş senet, kredi kartı ve diğer kredi borçlarına ilişkin borçlarını ödenmesi geciken kısmını 31.12.2020 tarihine kadar tamamının ödenmesi ve yeniden yapılandırılması halinde bu kişilerle yapılan finansal işlemlerde kredi kuruluşları yani bankalar tarafından dikkate alınmaz diyor. Bankaya da şunu söylüyor. Sicili bozuk olanlara bir cezai sorumluluk bazen verebiliyorlar. Diyor ki kredi ve kredi kuruluşları tarafından vatandaşlara sağlanan kredileri yeniden yapılandırması veya yeni kredi kullandırması bu kuruluşlara hukuki ve cezai sorumluluk doğurmaz diyor. Bankaya diyor ki sen bunu yaparsan sana herhangi bir cezai sorumluluğun olmayacak diyor. Şimdi 7226 sayılı kanunu gördünüz arkadaşlar. Kanun bunu söylüyor. Ama ve lakin kanuna hiç uymayanların bile benden alınan banka sicil affı dilekçesi sayesinde kredisinin onaylandığına bizzat şahidim arkadaşlar. Belki size şimdi birazdan bana WhatsApp'tan yazanların da ekran görüntülerini gösteririm arkadaşlar. Sonra bu kanun devam edince vatandaşlardan büyük ihtimalle çok talepte bulunuldu bununla ilgili. Bir kanun daha çıktı. 7326 sayılı kanun. 03.6.2021 tarihinde kabul tarihi. 7326 sayılı kanun ekranlarda geliyorsunuz. Kanun içeriği aynı. Sadece tarihlerini değiştiriyorlar arkadaşlar. Nedir burada? Daha öncekinde neydi? 2020 tarihindeki borçlarla ilgiliydi. Şimdi 20.05.2021 tarihinden önceki borçlarını 31.12.2021 tarihine kadar diyor yapanlar, borcunu ödeyenler ya da yapılandırma yapanlar diyor. Kanun 7326 sayılı kanun. Sonra yine büyük ihtimalle yoğun bir talep olması sebebiyle en son olarak 7420 sayılı kanun çıkıyor. İşte bizim hazırladığımız dilekçede son maddeye göre hazırlanmış bir dilekçe arkadaşlar.
7420 sayılı kanunu görüyorsunuz şu anda. Burada da tarihler değiştiriliyor. Aynı kanun 01.10.2022 tarihinden önceki borçları bu sefer 01.07.2023 tarihine kadar yapılandıran ya da tamamını ödeyenlerin Türkiye Bankalar Birliği'nde tutulan risk raporunuz dikkate alınmayacak. Az öncekiler de aynı şekilde. Türkiye Bankalar Birliği'nde tutulan risk raporunuz dikkate alınmayacak. Biz buna istinaden banka sicil affı dilekçesi hazırladık arkadaşlar. 2020 yılından bugüne kadar. Onu da bir ufak bir ekran görüntüsü gelsin arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu sayfa 3 sayfalık. Şimdi vatandaşların bazıları şubelere gidiyorlar ve bizim böyle bir kanun çıktı, ona göre değerlendir bizi diye. Bazı bankanın şubeleri maalesef bunu sicilinizi dikkate alarak değerlendiriyor. Halbuki bir kanun çıkmıştı. O kanuna uyması gerekiyordu. O da çat pat bazıları yani. Şimdi bu sicil affı dilekçesinin ekran görüntüsünü görüyorsunuz. Bu dilekçenin içerisinde kanun maddelerinin linkleri var. Sonra Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi yaptığı paylaşımın bilgileri var. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na yazı yazdık. Oradan aldığımız bilgiler var. Türkiye Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun ona yazı yazdık. Ondan aldığımız bilgiler var. Ve toplamında bir 3 sayfalık bir dilekçe hazırladık arkadaşlar. Siz bu dilekçeyi şubeye değil, bankaların genel müdürlüklerine PTT yolu ile iadeli ve taahhütlü şekilde veya normal bir şekilde gönderebilirsiniz. Ama yok ben şubeye götürmek istiyorum dersen o sana kalmış. Ama bu genel müdürlüğe hazırlanmış bir dilekçe. Genel müdürlük tarafından değerlendirilsin istiyoruz biz. Çünkü kanun var. Bu kanuna göre beni değerlendir diye bankaya bu yazıyı gönderiyorsun. Banka da ona göre cevap vermek zorunda sana. Şimdi bunu da ekran görüntüsünü alalım arkadaşlar. Ve bu dilekçeyi alıp da gönderenlerin içerisinde bu kanunlara uymayanlar da var. Mesela 36 tane icra dosyası vardı vatandaşın. Tahminim öyle bir olması lazım. Bu vatandaşa kredi çıktı. Videosunu paylaştım YouTube'da. Bunu ben onaylamıyorum veya ben kredi çıkarmıyorum. Bunu banka değerlendirmiş, dilekçeyi göndermiş, bu şekilde onaylamış. KKB puanı düşük olanlara çıkmış. Ve bunları ben nasıl keşfettim? Dilekçeyi alıp alıyorlar ya benden. WhatsApp'tan bana mesaj gönderiyorlar. Ben diyorum ki onaylandığı zaman bana bir bilgi ver kardeşim. Onu not ediyorum ben. 2020 yılından bugüne kadar not ediyorum ya. 17 binden fazla vatandaşımız kredi ve kredi kartına kavuştu. Ve ekran görüntüsünde görebilirsiniz belki. Şimdi ekran görüntüsünü getireyim ben. Mesela vatandaşlar WhatsApp'tan yazmışlar bana. Teşekkür ediyorlar. İşte onaylandı diyorlar vesaire vesaire gördüğünüz gibi. Bunun gibi binlerce mesaj geldi bana arkadaşlar. Bana hiç yazmayanları da daha saymıyorum ben. Acaba onaylandı mı onaylanmadı mı ne bilmiyorum. Kanun bunu söylüyor. Kanuna uyanlar dilekçe alsın. Ama eskiden böyle diyordum. Ama şimdi herkes alsın. Niye? Niye söylüyorum? Onaylananlar da var. Belki sana da onay gelecek. O yüzden dilekçeyi göndermenizde fayda olabilir. Peki biz dilekçeyi nasıl alacaksın benden? WhatsApp'tan yazıyorsun.
0543 641 61 77. WhatsApp'tan yazdığında sana otomatik bir mesaj geliyor. Ödemeni yap, bilgileri at diyorsun. Sen ödemeni yapıyorsun, bilgilerini atıyorsun. Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na uygun bir şekilde dilekçenizi hazırlıyoruz ve WhatsApp üzerinden sana geri gönderiyoruz. Sen onun çıktısını alıyorsun. Dilekçe zaten hazır gelecek. En altta isim soyisim imza atıyorsun. Ön kısımda da kredi mi, kredi kartı mı işaretliyorsun. İkisini de işaretleyebilirsin. Sonra zarfa koyup bankanın genel müdürlüğüne gönderiyorsun. Dilekçe ücretlerimiz ne kadar arkadaşlar? Bakın şimdi hemen size söylüyorum. Bir adet dilekçe alırsanız 250 TL, yani bir bankaya. 2 adet 500, 3 adet 750, 5 adet 1000 TL. Peki bir adet de alabilirsin benden. Hiç sorun değil. Ama ne kadar çok bankaya gönderirsen o kadar onaylanma ihtimali olabilir. Neden? Çünkü bir bankaya gönderirsen bir banka değerlendirecek seni. 5 bankaya gönderirsen 5 banka değerlendirecek. 2 bankaya gönderirsen 2 banka değerlendirecek. O bütçe sana bağlı kardeşim. Ben 5 tane almak istiyorum diyebilirsin ya da bir tane almak istiyorum diyebilirsin. Şöyle de yapabilirsin. Bir tane alıp içeriğini değiştirip başka bankalarda gönderebilirsin. O sana kalmış. Öyle bir imkanın varsa, bilgi sahibiysen öyle bir şey yapabilirsin. O sana kalmış. Ama biz 5 tane istersen 5 bankanın ismini veriyorsun bana ve ona göre dilekçenizi hazırlayıp gönderiyoruz arkadaşlar. Biz kredi çıkartan bir iş yeri değiliz arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ben dilekçe hazırlayan bir iş yeriyim. Ama hazırladığım dilekçelerden bana olumlu dönüşler 17.000'den fazla. Bunun WhatsApp'ta bana yazmaları var. İspatlar var. YouTube'da videolarım var. Ha kardeşim, zaten verecek banka şubeye gitsek de verir. Git dene kardeşim. Bana WhatsApp'tan yazıp şunu söylüyorlar bazıları. Ben banka şubesine gittim. Findeks puanım düşük diye ya da KKB puanım düşük diye bana vermedi. Halbuki hiçbir yere borcum yok mesela, örnek veriyorum. Dilekçeyi göndermiş. Genel müdürlük şubeye yönlendirmiş. Tekrar o adama kredi çıkıyor. Varlık şirketine borcu vardı bir vatandaşın. Yeni ödemesini yapmış. Bir ay sonra kredi kartı çıktı. Sonra kredi çıktı. Sonra bununla ilgili limit artımlarında bulundu. Limitleri artırıldı. O nasıl oluyor peki? Yani dilekçeyi sadece bir dilekçe olarak görmeyin arkadaşlar. Kanunu, çıkan bütün kanunları bankaya tebliğ ediyorsun resmen. Diyorsun ki kanun var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkmış. Beni ona göre değerlendir diyorsun. O yüzden gönderip denemenizde fayda olabilir. WhatsApp'tan 7/24 yazabilirsiniz. Müsaitlik durumda hemen dilekçenizi hazırlayıp gönderiyoruz arkadaşlar. İnşallah faydası olur size de. Bu şöyle sorular var. KKB puanım var, bana çıkar mı? Ben bunu bilemem. Çıkanlar var, çıkmayanlar da var. Bu dilekçeyle sana kesin çıkacağı anlamına da gelmiyor. Böyle bir şeyin vaadinde bulunamam. Al dilekçeyi sana kesin çıkacak diyen insanlar zaten inanma, tokatçının önde gidendir. Böyle bir şeyi kimse sana vaadinde bulunamaz. BDDK'ya bağlı olmayan hiç kimse sana kredi çıkartacağının vaadinde bulunamaz. Nokta. Biz dilekçe hazırlayan iş yeriyiz. Benim mesleğim gereği bu dilekçeyi hazırlıyorum. Al, dene. Ha, almak istemiyor musun? O sana kalmış kardeşim. Binlerce insan bugüne kadar benden dilekçe aldı. Birçoğu faydasını gördü. Görmeyenler de var. Ben sana çıkar dersem olur mu? Nerede kaldı benim dürüstlüğüm? Araştırmacı Gökhan'ın dürüstlüğü nerede kalır o zaman? O yüzden denemenizde fayda var diyorum. Kendinize iyi bakın. Ya fayda olabilir diyorum, pardon.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu da beğen tuşuna basın. Her yerde paylaşın. Kanala abone olmayan kardeşim, sen niye abone olmuyorsun? Ben anlamıyorum seni kardeş.